Bakın yaz aylarında çok sık rastladığımız bir sıkıntı vardır. Sık sık idrara gitme olur. İdrar yaparken idrarda yaptıktan sonra bir yanma olur. Bazen idrara gidersiniz, yapacak gibi olursunuz, az bir şey yaparsınız, yapamazsınız. İdrarınızda bir yanmalar meydana gelir, bir bozulmalar olur. Bununla ilgili neler olması gerekiyor, neden oluyor, bununla ilgili konuşacağız. İdrar yollarınızda, idrar yollarınızda ya da idrar yaptığınız yerde herhangi bir iltihap varsa, iltihap neye bağlı olabilir?
İltihap varsa mı?
İdrar yollarınızda kum döküyorsanız, böbreklerinizde taş varsa, idrar yollarınızda taşla ilgili bir durum varsa, idrarınızla ilgili daha önceden geçirdiğiniz bir iltihabi durum varsa, bu iltihap nereden gelir? Bu iltihap dıştan bulaştığı gibi vücudunuzun herhangi bir yerinden de gelebilir. Oradaki bulunan kuma, taşa bağlı da olabilir. Çeşit türlü idrar şikayetleriniz olur. Şimdi biz size basit olarak o bizim sistit dediğimiz, halk arasında idrar zoru dediğimiz, sık sık idrara gitme, idrar yaparken yanma sızı olanlarda neler yapmanız gerekiyor? Nasıl bir şeyler uygulayacağız? Onları söyleyeceğiz. Biz size idrarınızın rengini göstereceğiz. Çok önemli. Aman kardeşlerim, kontrol ediniz. İdrarınızın rengi çok önemli. İdrarınızın rengi nasıl olması lazım? Onu şimdi size burada hazırladık. Onu bir gösterelim.
Gösterelim hadi. Bol su içeceğiz, değil mi?
Tam kamerayı oraya alırsak. Evet.
Herhalde en önemlisi açık olması mı?
Kardeşlerim, bakın burada bir sürü idrar renkleri var. Evet. Tam çekime geçtik. Bir dakika, yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Hepsini mi gösterdik? Tamam. Yavaş yavaş gidelim şimdi. En baştan başlayalım. Buraya geliyoruz. Bakın kardeşlerim, idrarınızın rengi gördüğünüz gibi kırmızı gibi. O zaman kanlı idrar yapıyorsunuz demektir. Affedersiniz, kadınların belirli günlerinde bazen böyle olabilir. Onun dışında, onun dışında idrarınız böyle kırmızıya yakın bir renk alıyor ise çok dikkat edeceksiniz. O zaman böbrek taşı ile ilgili bir durum vardır. İltihabınız çok artmıştır. Hmm. Muhakkak doktorunuza başvurmanız gerekir. Bakın böyle bir idrarınız olduğu zaman tehlikedir. Dikkat ediniz. Neredeyse kırmızıya yakın bir idrar çıkarıyorsunuz.
Allah korusun.
Bu önemli. Bir başka renk gösteriyoruz. Halk arasında çay gibi deriz. Bakın neredeyse çay gibi idrarın rengi. Çok koyu ve kokusu da vardır. Bakın bu idrar da tehlikeli bir idrardır. Böyle çıktığı zaman da yine halsizliğiniz falan da varsa muhakkak doktorunuzla gidip göstermeniz gerekir. Sarılık başlangıcında olabilir.
Safra kesesi, e, idrarla ilgili bir sıkıntılar vardır, tıkanmalar vardır, ona bağlı olur. Safra taşları gelip karaciğerde bazı sıkıntılar yapabilirse sarılık başlangıçlarında böyle idrar olabilir. O yüzden ben genel bilgilerini söylüyorum ama siz böyle bir idrarınız varsa hemen bol su içmenize rağmen, bol su ne demektir? Günde üç litreye yakın su. Kardeşlerim şaşırırsınız. İçtim zannedersiniz. O yüzden muhakkak koyunuz. En az üç litre su olması lazım. üç litre su değil, yoksa muhakkak muhakkak sıkıntı olur. Bilhassa böyle sıcak havalarda üç litreye yakın su içmeniz gerekir. Böyle çay gibi idrar olduğu zaman muhakkak dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir başka renge geçtik. Gördüğünüz gibi idrarınızın rengi böyle koyu olursa yine iyi değildir. Problem vardır. Ama gördüğünüz gibi çay gibi değil. Ondan birazcık daha iyi. Birazcık daha iyi. Bu az su içilen, içtiğiniz zaman da olur. Şimdi önümüz Ramazan. Ramazan'da bazen böyle olabilecek. Ama siz üç litreye yakın suyunuzu içmenize rağmen, üç litre suyu içmenize rağmen böyle sıkıntı olursa o zaman şey yapacaksınız, dikkat edeceksiniz. üç litreye oynama Serap Hanım.
Şöyle ortaya alalım.
üç litreye yakın su içmenize rağmen idrarınızın renginde açılma olmaz ise, olmaz ise o zaman sıkıntı var demektir. O zaman rahatsızlık duyarsınız. O zaman üç litreye, litreye yakın suyu içtiniz, idrarınız düzelmiyor. Muhakkak doktorunuza yine danışmanız lazım. Muhakkak doktorunuza yine göstermeniz lazım. Bakın şuradaki gösteriyorum tekrar. Koyu, koyu, koyu. Bu koyulukta olan idrarlar iyi değil. Normalde idrarınız böyle olacak. Yani beyaza yakın, beyaza yakın olacak. Kardeşler,
Ve böyle olursa zaten kilo veriyoruz değil mi? Böyle olursa veremiyoruz.
evet. Beyaza yakın, beyaza yakın olmazsa, beyaza yakın olmazsa idrarınızda problem var demektir. İdrarınızın suyu az demektir. Serap Hanım'ın söylemek istediği şey şu. Biz zayıflamak için ne diyoruz size? Bol su için, bol su için diyoruz. Sizin suyunuzun bol olup olmadığınızı idrarınızın renginden anlayabilirsiniz. Suyunuzu içmenize rağmen böyle idrar çıkarmıyorsanız problem var demektir. Ya suyunuz az ya da böbrekleriniz iyi süzmüyor demektir. Yine doktorunuza danışmanız lazım. Yani siz günde üç buçuk üç litre su içtiniz. Ona rağmen, ona rağmen idrarınızın rengi düzelmiyor. İyi değil. Yine doktora başvurmanız lazım. Özetliyoruz bu idrar renklerini. Muhakkak beyaza yakın, açık renkte olması lazım.
Hafif sarımtırak olabilir ama burada gördüğünüz gibi rengi gittikçe koyulaşıyor. Bu renkteki idrarlar bir gün zarfında suyu içmenize rağmen hemen düzelir, hemen düzelir. Düzelmiyorsa, hep böyle koyu devam ediyorsa, böyle çay rengi ise, böyle kırmızıysa muhakkak doktorunuza başvurun.
Problem var.
Muhakkak idrarınızın rengi önemlidir. Sakın sakın ihmal etmeyiniz. Nasıl büyük abdesinizin durumunu gösterdik. İdrarınızda durumu önemlidir. İdrarlarınıza dikkat edin. Peki, peki idrar yolu iltihabı olduk.
Olduk idrar yolu iltihabı.
Biz size ne yapacağınızı gösterelim. Kardeşlerim.